Şimdi merhaba. Hatırlarsınız burada kalmıştık. Devam ediyoruz her zamanki gibi. Gitmeli miyim diye düşünüyorum ama tabii ki gitmeliyim. Ama görmüyorum hiçbir şey. Tamam. Şu arkadaki ses, o kalın ses beni çok korkutuyor. Jumpscare mi yiyeceğim, ne olacak? Bakın her zaman aydınlık bir kapıda kesin bir jumpscare çıkar. Ay, tamam. Tamam. Sakinim ki, sakinim. Tamam bak buradaymış. Ya kafamı arkaya çeviriyor. Ben ne yapayım ya? Aç bakayım kapıyı. Acaba herhangi bir şey mi koyacağım? Hayır. Sanırım hayır. Evet. Tekrar aynı jumpscare yeter. Yeter. Diyoruz. Kapı açılacak mı? Arkamdan biri mi geliyor? Hayır. Ama bir şey söyleyeceğim. Her iki türlü de bana bir seçenek sunmuyor. Kapıyı da açmıyor. Allah Allah. Bir acaba buraya mı yürüyeceğim? Hayır, oraya... Lütfen konuşma ya. O konuşan kimse lütfen sussun ya. Şimdi bazen ışıkları söndürmek ve en derin korkuyla sarsılmaz bir cesaretle yüzleşmek gerekir. En üzücü gerçekler yalnızca karanlıkta ortaya çıkar. He. Madem böyle diyorsun, o zaman sizi... Dur. Sizi söndürmem gerekiyor sanırım. Yok, ben sizi yakıyorum gibi. Tamam. Ama şimdi... Aa, tamam. Tamam, mumları söndürmem gerekiyormuş ve her seferinde farklı bir şekilde karşılıyor oyun. Tüylerimi diken diken yapmaya başladı. Kardeşim her gün sen... Yani buna bakıyorsun. Tamam. Oo, tamam tamam, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Sakin sakin. Hayır, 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 hayır. Tamam. Çok korkuyorum. Bence korku oyunlarını benim kanaatimce korkan insanlar oynamalı. Böyle kendini kasıyor insanlar falan ama hani yalvarırım dur artık ya lütfen.
O ne? Kapı açık değil. Tamam, belki de bir anahtara ihtiyacım var. Bakın yine bir ışık varsa o ışığı açayım bu arada. Çünkü böyle olmayacak. Bunu açabiliyor muyum? Oo! Ya şimdi bu oyunda şey mi desem? Şimdi bu belli ki Hristiyan tarz bir oyun. Ben de ne yapsam? <laughs> Salavat mı getirsem? Şehadet mi getirsem? Ne yapsam? Anlamadım ki. Anahtar normalde buralarda oluyor ama Allah Allah. Anlamadım. Şurada bir el çıktı sanki. Tamam tamam. Ben yanlış bir şey görmüşüm. Açar mısın? Sayın bezmenler. Ha, tamam, belki buradadır. Olabilir mi? Bakayım. Yok, hayır. Bakayım burada olabilir mi? Burada da değil. Allah Allah. Bu saat çok garibime gitti. Bu saatte bir şey olabilir mi? Hayır. Peki oyun ne diyor? Kişi Mesih'le yüz yüze karşılaştığında yalan perdesi şiddetle yırtılır ve varoluşun katı gerçeği önlerine serilir. O ilahi hesap anında tüm yansımalar paramparça olur ve ruh parçacıklarıyla, çıplaklığıyla gerçeği boyun eğmez ışığa maruz kalır. Anlamadım. Şöyle şunu da bir doldurayım da. Bu odada yapacak daha çok işim olduğunu inanıyorum. Zaten yapacak işimiz olduğu için o odaya dedik ya. Acaba... Aa, anahtar. Tamam. Sen bir sus. Daha demin o anahtar orada yoktu bence. Çünkü hani bazı oyunlarda şey oluyor ya. Belki biliyorsunuzdur. Bir işiniz olur. Bu niye söndü mesela? Bir işiniz olur. O odada dolaşmanız gerekir. Dolaştıktan sonra anahtarı bulabilirsiniz. Ha, belli bir süre geçirmeniz gerekiyor yani. Garip bir şeytani sembol. Bu haç niye ters mesela? Bu haç ters ne demek bilmiyorum. Oo, bu ne? Şeytan belki. Tamam. Ay, ne? I kill you ananı. I kill you dedi. Seni öldüreceğim dedi. Sonra üstüme koştu. Madison oyununu oynadınız mı bilmiyorum. Fakat Madison oyununda da böyle bir sahne var. Böyle her koştuğunuz zaman bu kapı daha da böyle bir yamulmaya başlıyor. Işığı açmalı mıyım? Çakmak ekipman içinde mi? Abi bir şey söyleyeceğim. Oyunda ölme mi varmış? Ya ben o şeytandan nasıl kaçacağım peki? Gizleneceğim mi? Öyle bir şey mi var acaba? Allah Allah.
Bu yol bizi nereye çıkaracak çok merak ediyorum ve çok da yavaş koşuyoruz. Ne oldu? Kayıp umutlar. Oyunumuzu önce bir kaydedelim. Olamaz mı? Belki de o çakmağa ihtiyacım var. Birazcık Outlast, birazcık Madison tarzı bir şey diyebilirim. Bu neymiş? Madeni para envantere eklendi. Ne yapacağız? Rüşvet mi teklif edeceğiz şeytana? Ama sen beni böyle şeylerle karşılarsan abi ben bir şey yapamam ki. Sen bak konuşarak da anlaşabiliriz. Dediğinden anlamıyorum. Türkçe konuş, İngilizce konuş. Sana mı gelmem gerekiyor? Geleyim bakayım. Ama bir şey de belli olmuyor. Bir çift göz var. Ha. Enteresan bir oyun. Işığı açacağım. Işığı açacağım şeytan bey. Ne yapmam ki? Birazcık Outlast'ı da andırmıyor değil. Yani bütün oyunların şeyi gibi. Sana yaklaşırsam hiçbir şey olmaz. Işığı kapattım. Oyun çok güzel. Ananı bacını, tamam. Tamam. Oyun kötü kötü kötü. Belli ki sen kötülüklerle şey oluyorsun. Kötü deyince mutlu oluyorsun. Oyun kötü. Çok kötü bir oyun. Üf. Kiliseye giren tüm Ortodokslar, Hristiyanlar dilerse kiliseyi maddi olarak desteklemek için madeni para veya banknot teklif edebilirler. Mumları alıp yaktıktan sonra onları belirli konumlara, genellikle azizlerin ikonlarıyla önüne yerleştirirler. Bu mum yakma eylemi aşağıdaki... He tamam, o daha demin aldığımız madeni parayla ilgili bilgiler veriyor bize. Ama bu taraflara gidebiliyor muyum? Gidemeyeyim ya. Görüşürüz. Tamam. Gelme dedi. Gelmem kardeşim, ben de gelmem yani, sen bu kadar ısrar ettiysen gelmem diyecektim de. Allah Allah. Bu ıslıklar niye acaba? Buradan mı gitmem gerekiyor? Mum mu koymam gerekiyor yine yoksa? Tamam. Bana mum bul diyorsun. Okey.
Şuradan bir geçebilir miyim? Teşekkürler. Bu ne? Çakmak gazı. Tamam. Şu ışığı kapatacağım. Ama kapatmamam da lazım. Mum istiyor benden şu an. Ya da daha farklı bir şey mi istiyor? Buralarda olabilir mi mum? Aynen bak. Bir tanesi burada. Zaten bir tane bulmamı istiyordu sanırım. Bakayım. Şamdan kilidi. Abim kiliseye gittiğinde her zaman bir mum yakar ve şamdanın üzerine koyardı. Ay ulan abin neymiş senin ya? Şimdi bir başka bir şey yoksa bu kapıdan geçebilirim. Hayda. Ne yapmam gerekiyor acaba? Videoları çok kesmemeye çalışıyorum. Çünkü her şeyi görmenizi istiyorum. Oyunu ben de ilk defa oynuyorum. Yani oynadım ve tekrar çekeyim kafasında değil. Direkt sizinle beraber görüyorum her şeyi. O yüzden <clears throat> birazcık garip. Ya bir spoiler ne diyor? Gölgelerin gizlendiği ve umutsuzluğun hüküm sürdüğü varoluşun... Ya abi ben senin söylediğinden de hiçbir şey anlamıyorum ki. Sen bana dini terimlerle geliyorsun. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Peki... Allah Allah. Bir anahtar mı lazım? Bir başka bir şey mi lazım? Kardeşim sen de amma ağladın, bir sus artık ya. Allah Allah. Bir çakmak gazı daha. Bu kim? Üf. Ne yapmam gerekiyor? Anlayamıyorum şu an. Gerçekten anlayamıyorum. Acaba bunları mı söndüreceğim diyecektim. Olabilir. Şimdi geçebilir miyim? Ben şu anda şimdi bir anlayamadığım şekilde yanlışlıkla bu arada videoyu durdurdum. Tekrar kusura bakmayın arkadaşlar ama bunları mı söndüreceğim? Olabilir mi? Ya da bir bakayım ne var envanterimizde. Para var ve parayla ilgili bir şey diyordu. Oo, ışık kapandı. Var mı parayı bir yere atabileceğim bir yer? Bakıyorum, dolanıyorum. Allah Allah. Tamam, çakmağımı dolduracağım. Kullandım. Hemen çakmağımızı tekrar yakalım. Düşünüyorum hani böyle bir kuyu gibi bir şey olabilir mi diye. Aa, atalım. Hatırlıyorum abim kiliseye geldiğinde kutsal toplamı bozuk para. Bu ne? Ha tamam. Acaba o duvar gibi böyle bir yer vardı. Aynı yer, aynen dediğim gibi.
Oo. Ne oluyor? Fare tekerleği yuvarlak. Acaba bu kapıya mı gireceğim? Abicim sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Tamam, ben seni alarak belli ki seninle bir şeyler yapacağım ama sen elimden düştün. Hı. Ver şunu bana. Elimden niye düşüp duruyorsun? Alabilir miyim sayın bezmenler? Tamam. R. R'ye basarak çevirebiliyor muyum? <laughs> Allah'ım imdat. Tamam. Şöyle uzaklaştırayım da göreyim etrafımı. Ama bunu nereye götüreceğim onu bilmiyorum. Acaba yine aynı yere mi götüreceğim? O daha demin para attığım yere mi götüreceğim? Parayı nereye attım? Buraya attım. Hayır, burayla alakalı değil. Allah Allah. Enteresan enteresan şeyler. Yani. Ana. Bir dakika, tamam. Acaba bunları mı kurtaracağız? Bir saniye. Gidelim. Aa, tamam. Bunları kurtaracağız arkadaşlar. Ve korkulacak bir şey yok gibi yani. Sanki. Gelin hızlıca hepsini şey yapayım da. Birazcık korkuyorum çünkü. Gel, son sen kaldın sanırım. Oo, dur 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 dur. Sakin ol. Bu ne? Oo, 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 tamam. Oo. Ne oldu? Bitti mi? Artık şu kapıdan geçeyim. Ulan sonunda be. Arkadaşlar bu bölüm birazcık uzun sürdüğü için burada sonlandırıyorum. Final diyecektim. Burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölüm bizim için final bölüm olsun. Hepsini öbür bölümde oynayalım. Yani toplam 3 bölüm olsun. Burada videonun sonuna geliyoruz. Gayet güzeldi. İkinci bölümde gayet güzeldi ama bu ikinci bölüm birazcık uzun sürdü ve saçma sürdü bence. Üçüncü bölüm gayet güzel geçeceğine inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğeniyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı da aynı zamanda unutmayın. Çok dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.